Hepinize tekrardan selamlar gençler. Bugün sizlerle birlikte Blocky Parkour üç D'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aylar sonra tekrardan çekmek e, yani çekmek istedim arkadaşlar. Zaten altı tane level kalmış. Az kalmış. Biz seviye yirmi ikide kalmıştık. Bunu saymazsak beş tane levelimiz kalmış. Öbür bölümde çıldırmıştım yani. Şuraları atlayamıyordum. Hop. Meğerse şöyle bir mantık varmış arkadaşlar. Normalde iki bölüm olurdu. Ama bu sefer son bölüm. Bu oyun bitiyor. Ondan sonra A S, yani A S Okul Charlie. Ee, A S iyi çocuk okulda. Okulu bitireceğim. Okulda çifte belayı bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Yani bitecek gibi de gözükmüyor ama. Ama çalışacağız yani, bir şeyler yapacağız. Hatta ben onu Kurban Bayramı'ndan sonra da çekebilirim arkadaşlar. Önce de çekebilirim yani, hiç bilmiyorum. Yani Kurban Bayramı'ndan sonra daha rahat olur diye düşünüyorum. Bak, dikkatim dağıldı ve düştüm. Neyse arkadaşlar, iki dakikaya geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, çok şükür atladım. Yani oyunu bayağıdır oynamıyorum, unutmuşum yani. Bu levelleri de zorla geçtim zaten. Evet arkadaşlar, yani bu oyunun artık bölüm, bölümün sonu yani. En son bölüm yani. altı level kalmış zaten. Umarım onlar da kısa sürer. Şöyle. Bak bu bölüm var ya, o bölüme göre bence kolay. Ama lav var işte, sıkıntı da o. Bir düştüğün anda ölüyorsun zaten direkt. Şöyle. Evet arkadaşlar, ben normalde A S çekecektim ama dedim. Lan dedim ben bir şey unuttum ama, ama bu, bu oyunu unutmuşum, ben de dedim bu oyunu çekeyim dedim. Ay düşüyordum. Yani A S'i gene bıraktım falan değil yani. Siz yani gene sen bu oyunu oynuyorsun A S'i bıraktın diye falan bir şey demeyin. Öyle bir şey yok yani. Okulu komple bitirdikten sonra belki bırakırım. Ondan sonra zaten okulda da çifte bir ay bitirdiğim zaman kendi hayaletim modunda oynayacağım arkadaşlar. Ama tabii resmimi koymam. Sesimi bilmiyorum, belki kaydederim. Yani tüm modları bitirmiş oluruz. Şöyle. Şöyle bir daha. Hoppa. Oğlum bu bölüm zor gibi geliyor ama yani kolaymış gene de. Mesafeler uzak ama kolay. İki yer tamam. Şöyle hop. Atladım. Oğlum oraya mı atlayacağım şimdi? Ah. <laughs> Düşeceğim diye ödüm. Oğlum yüreğim indi lan. Ha bak bura basit. Ben böyle şeyleri severim. Böyle hani ölmüyorsun ya. Öyle yerler hoşuma gidiyor zaten. Şöyle atlarsam tutturdum tamam. Hoppala. Evet yok. Bundan sonraki bölüm son bölüm. Evet son bölüm diyecektim de. Lafım yarıda kaldı.
Hop. Evet arkadaşlar, yarın da E S e, okul Charlie çekeceğim arkadaşlar. Yani zaman bulabilirsem. Yani şimdiden söz vermeyeyim de. Yani belki yani ama yani günlük video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü bu aralar bayağı yoğun oluyorum yani. Yok, az yoğun oluyorum. Eskiden çok yoğun oluyorum. Evet arkadaşlar. Bu da son bölüm. Ee, bunu da artık çekip bitireceğiz artık. Bu oyunu özlemeyeceğim çünkü bu oyun beni deli etti. Şöyle şuradaydı bak. Bu bölüm arkadaşlar e, burada aşağı düşünce ölüyorsunuz ama bu bölüm çok zor bir bölüm. Yani iki saat size çıkışı arattırıyor. Ben çıkışın yerini size göstereceğim. Oğlum ben de unuttum lan. Ha, şuradan aşağıydı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun bitti. Gördüğünüz gibi tamı tamına yirmi yedi level olmuştu. Birden başladık arkadaşlar, yirmi yediye kadar bitirdik. Ee, güzel bir oyundu yani. Bitmesine e, üzülmedim ama yani. Çünkü bu oyun beni deli etmişti geçen video. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenirsiniz. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada yüz on beş abone olmuşuz. Tekrardan abone olanlara teşekkür ederim. Yorum yapanların hepsine de kalp atıyorum. Siz de yorum yap- yaparak kalp alabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.